Şimdi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına biz hızlı bir şekilde hazırlanıyoruz. on binamız orta hasarlı, sekiz binamız da ağır hasarlı. Bu binaların tahkikatları yapıldı. Bir kısmında e, güçlendirme çalışmalarını al-, alınıyor. İkinci olarak da altmış bir binamız e, depremden dolayı büyük hasar gördü. O binaların da şu anda yapım, onların faaliyetleri devam ediyor. E, en önemli olay da şu burada, bu on sekiz binamızın eşleştirme yaparak en yakın okullarda eğitim öğretim faaliyetlerine devam edecekler. Yani İskenderun'da Eylül'ün on birinde öğrencilerimiz her biri bir o okulda başlamış olacak. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. üç bin yedi yüz öğretmen kadromuz var. Ee, şu anda öğretmen açığımız hiçbir şekilde yok. Hatta e, il dışına giden öğretmenlerimizin geri, geri dönüşüyle birlikte e, öğretmen kadromuzda fazlalığımız var. Öğrenci kayıtlarımızda depremin ilk gününden itibaren kırk bin seviyesine inen bir öğrencimiz vardı. Yani normalde altmış bin öğrencimiz varken kırk bine indi. Okulların açılmasıyla birlikte üç Nisan'da bu rakam yeniden elli binlere buldu. Şu anda on bir Eylül itibariyle altmış bin öğrencimizin yeniden olacağını ve üç bin yedi yüz öğretmenimizin de bunlara hizmet edeceğini düşünüyoruz. Şimdi İskenderun sıkıntısız başlayacak. Elbette depremin hasar verdiği okullarımız var. Bunların onarımları yapılıyor, yapılacak. Bundan sonra da e, orta hasarlı olan binaların güçlendirmesi yapılacak. Tabii biz bunu üç e, başlıkta düşünüyoruz. Birincisi hızlı bir şekilde yaptığımız küçük onarımlar. İkincisi e, büyük onarım gerektiren binaların on bir Eylül'e yetiştirmesi. Üçüncü etapta da orta ve ağır hasarlı olan binaların yıkılıp yapılması. Konteyner e, okuldan ziyade prefabrik ya da çelik yapılı okullar var. Şu anda bizim beş yerde e, çelik yapılı okullarımızın yapımı devam ediyor. E, daha önceden plana alınmış, planlanmış. Aynı zamanda da konteyner kentlerin içerisinde prefabrik okullar yapılacak. Hani konteyner e, okul bizim talebimizi karşılayan bir okul değil, ya çelik yapı ya da prefabrik yapı olması gerekiyor. Onun için biz prefabrik ya da çelik yapı okul planlaması yapıyoruz. Dışarıdan göç de aldığımızı düşünüyoruz. Aynı zamanda şöyle bir şey de var. Biz üç Nisan itibariyle okullarını tam olarak açan ilçelerden bir tanesiyiz. Onun için de eğitim öğretimin düşünen veliler de İskenderun'a geliyorlar. Liselerde de aynı şekilde diğer ilçelerden öğrenci aldık. Lise kayıtları zaten sekizinci sınıf puan üstünlüğüne ve L G S sınav sonuçlarına göre yapıldı. Onlar bitti. Diğer ilkokul ve ortaokul öğrencilerinin şeyi de kayıtları da adres sistemine göre yapılmaya devam ediyor. Konteyner kentlere de adres sisteminde yer verildi. Onların adreslerinin en yakın olduğu okullarda kayıtları yapılacak.